Merhabalar, bugün erken çocukluk çağı çürüğü ve çocuklarımıza etkisi üzerinde konuşacağız. Esasında en büyük sıkıntılardan bir tanesi bizim diş fırçalama alışkanlıklarımızın çocuklarımızda, bebeklerimizde geç başlaması. Biz şunu diliyoruz ki, istiyoruz velilerimizden daha doğrusu, ilk süt dişinin sürmesiyle birlikte muhakkak dişlerin fırçalanması lazım. Eğer bir gecikme olursa buna bağlı olarak ne yapıyor? Ağızdaki bakteri dengeleri farklılaşıyor. Biz buna oral mikrobiyota adını veriyoruz ve oral mikrobiyotadaki farklılıklar sonraki yıllara yansıyor. Ya çürüklü ağızlarla karşılaşıyoruz ya da çürüksüz ağızlarla. İşte biz sizlere diyoruz ki gelin çürüksüz ağızlarla hayat boyu sadece diş hekimine kontrol bazında giden çocuklarla, ergenlerle ve yetişkinlerle karşı karşıya kalmak istiyoruz. Ne yapmamız lazım veli olarak? İlk başta biz ilk süt dişinin çıkmasıyla birlikte dişleri fırçalıyoruz. İkinci noktamız şu. Damlatmaz ilk egzersiz bardaklarına bir yaşında geçmenizi diliyoruz ve biberonun on iki ile on sekiz aylıkken kesilmesini de sizden istiyoruz. Bunlar niye önemli? Tabii ki burada bir şekilde dişler ana nokta ama sadece ağız sistemini diş olarak düşünmeyin. Yutkunma var. Buradaki dilin belli kuvvetleri var ve yanlış yutkunmalar, belli emzik kullanımlarının uzaması ne yapacak? Çocuğun iskeletsel yapısını da farklılaştıracak. Normalde belki de çok daha güzel, çok daha simetrik kemiklere sahip olabilecek bir çocuk yanlış alışkanlıklar, yanlış yutkunmalar, biberon kullanımlarının uzaması sonucunda farklı bir ağız yapısına, bizim ön açık kapanış dediğimiz ağzın sanki yavaş yavaş balık ağzı tarzına gelmesine de sebep verecek. İşte biz burada ne yapmak zorundayız? Bir kere ilk diş hekimi muayenesini altı ile on iki aylıkken yapmanızı istiyoruz. Ve bir çocuk diş hekimine gittiğiniz zaman şunu söyleyecek size. Öncelikle beslenmeyi konuşacağız. Nasıl besleyeceksiniz? Ne yapacağız? Mesela bazı veliler bize geliyor. Diyorlar ki biz gece uyku arası beslenme yapmıyoruz. Fakat biz bunun nasıl olduğunu algılayabiliyoruz. Niye? Eğer uyku arası beslenmeler yaparsanız direkt olarak üst ön dört dişte renkleşmeler başlıyor. Ve çürük siyah olarak başlamıyor. Beyaz olarak başlıyor. Beyaz noktalar olarak başlıyor. Ve akabinde bu noktalar yavaş yavaş ne yapıyor? Açık kahverengiye doğru gidiyor. Ve eğer siz orada durdurma şansına sahipsiniz, eğer durdurmazsanız işte biz ne yapıyoruz? yüzde dört, yüzde beş çocukta çok küçük yaşlarda, iki üç yaşında çok ciddi çürüklerle karşılaşıyoruz. Çok ciddi ağrılar, apselerle işte o çocukları biz genel anestezi almak zorunda kalıyoruz. Bunlarla karşılaşmamak çok basit. Bir, İlk süt dişi çıkacak, fırçalamaya başlayacaksınız. İki, gece uyku arası beslenmeyi bir yaşından sonra yavaş yavaş artık ne yapacaksınız? Özellikle kesmenizi isteyeceğiz. Akabinde bir şey yedirdikten sonra su çok önemli. Ne yapmanız lazım? Suyu bir şey verdikten sonra vermenizi istiyoruz. Biz de çünkü su altın niteliğinde. Bunun dışında diş hekimi kontrolleri olursa işte bir çürük başlangıcı da hemen müdahalesiyle problemli hale gelmeden çözülme şansına sahip. İşte yapılabilecek bütün noktaları biz aileyle birlikte ortak çalışarak yapabiliyoruz. Ne diyor Dünya Sağlık Örgütü veyahut da çocuk doktorları? iki yaşına kadar emzireceksiniz. Fakat anne sütündeki laktoz oranı inek sütündekinin yaklaşık iki katı. Siz bunu verirseniz, ki vermenizi biz de destekliyoruz ama ilk süt dişiniz çıkmasıyla birlikte dişleri fırçalayacaksınız. Uyku arası beslemeye kalktığınız zaman o zaman muhakkak akabinde bir miktar su vereceksiniz. Tabii ki çocuğun hem sosyopsikolojik hem normal gelişimini sağlamak için biz bunlara ihtiyacımız var ama bunların nasıl olacağı işte bir aileyle birlikte el ele verdiğimiz zaman biz bu işi çözebiliyoruz. Bunun dışında ne yapıyoruz? Hatalı alışkanlıklar var. Mesela dil çok kuvvetli bir organ. Biz üç dört yaşına kadar bebeksel böyle infantil dediğimiz bir yutkunma vardır. Biz bunu normal kabul ediyoruz ama belli çocuklarda bu kalıyor ve kaldığı zaman dili yutkunmasında her yutkunmada yaklaşık olarak beş yüz gram bir kuvvetle karşılaşıyoruz. Bu ne ifade ediyor biliyor musunuz? Günde yaklaşık olarak iki bin ile üç bin kez yutkunuyoruz. Yani gün sonunda yaklaşık olarak bir ton ya da bir buçuk tonluk bir kuvvet. Ve buna bağlı olarak iskeletsel değişiklikler oluyor. Biz diyoruz ki gelin bize kontrol edin. Kontrollere gelin ve akabinde mesela dilin yanlış alışkanlıklarını, yanlış pozisyonda durmasını biz bir şekilde size tedavilerle ya da belli egzersizlerle engelleyelim. Bunun dışında işte hayatta en önemli noktalardan bir tanesi ağız solunumu, ağız solunumuna bağlı olarak postür değişiklikleri ve sistem tamamen farklı bir noktaya doğru geliyor. İşte doğru beslenme, doğru o, yaklaşımlar, doğru nefes, bunların hepsi esasında diş hekimliğinin, çocuk diş hekimliğinin, hatta bütün diş hekimliğinin ana konuları lütfen. Sadece işi diş bazına indirmeyin. Sağlıklı olmak istiyorsanız, mesela çocuklar gelir bize şu vaziyette gözlerinin altı mordur. Deriz ki bir ağız solunumu var, bir yanlış yutkunma var. Okuldaki başarısını etkiler, hayatını etkiler, postürünü bozar, daha böyle kambur durur çocuklarınız. Hepsini engelleyebiliriz. Yeter ki ortak çalışalım.
Biz şunu istiyoruz. Günde iki kez iki dakika fırçalama. Doğru beslenme. Abur cubur sıklıkları çok arttığı zaman, günde iki üçün üzerine çıktığı zaman biz artık çürükle baş edemiyoruz. Çünkü ağza bir lokma attığınız zaman ne yapıyor? Ortam asite doğru dönüyor. Gelin bunların nasıl yapılacağını basit bilgilerle hep birlikte çözelim. Biz sizlerin, çocuklarınızın sağlıklı olmasını istiyoruz ve sağlık mutlu bir gülüşle başlıyor. Hepinize mutlu gülüşler diliyorum. İyi günler diliyorum.